Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Ukrayna devinden Türkiye kararı geldi. Türkiye'ye gelip fabrika açmaya başlayacaklar. Kıymetli izleyenler, Ukraynalı teknoloji şirketlerinden birisi Ajax Systems, Türkiye'de fabrika açmaya hazırlanıyor. Şirket bünyesinde dört yüz kişi istihdam edilecek. Dünyadan Kerim Ülker, Türkiye'ye yatırım konusunda önemli gelişmeyi köşe yazısında duyurdu. Ukraynalı Ajax ilk yurt dışı tesisini Türkiye'ye kuruyor. Yatırımda dünyanın parlayan yıldız ülkelerinden biri de Ukrayna. elli milyar dolarlık ihracatı bulunan ülkede bilişim ve yazılım payı yüzde onun üzerinde ve elli milyar dolara ulaşıyor. Rusya'nın işgalinden önce küresel yazılım pazarında ciddi bir oyuncu olan Ukrayna, bu anlamda dünyaca ünlü şirketlerin de hizmet aldığı bir merkez konumundaydı. yüz binden fazla yazılımcıya ev sahipliği yapan Ukrayna'nın dış kaynak kullanımı hizmeti verdiği şirketler arasında birçok dünyanın önemli şirketleri bulunuyor. Bu teknoloji şirketlerinden biri de Ajax Systems. Avrupa'nın en büyük güvenlik cihazları üreticisi olan Ajax, yurt dışındaki ilk fabrikasını da Türkiye'ye açıyor. İstanbul'da kurulacak üretim tesisi sekiz bin üç yüz metrekarelik kapalı alana sahip. Ukraynalı şirketin resmi sitesinden duyurulan haberde İstanbul'daki fabrika dört yüz kişi çalıştıracak, ayda en az yüz elli bin güvenlik sistemleri cihazı üretecek. Firmanın kurucusu ve C E O'su Alexander Konotopski iki bin yirmi bir yılında Ukrayna'da Forbes tarafından yılın girişimcisi ödülüne layık görülmüştü. Savaş nedeniyle büyük yara alan ülkede Ajax'ın Ukrayna'daki ürünlerin mevcut üretimini ve geliştirilmesini tamamen restore ettiği, tesis için aktif olarak uzmanlar işe aldığı ve Ar-Ge ekibini geliştirdiği biliniyor. Şirket bu üretim tesislerinin Ukrayna'da kalmaya devam ettiğini açıkladı. Ukraynalı şirket için Türkiye ile yurt dışı üretim üssü olsa da Polonya'da kendi lojistik merkezi bulunuyor. İspanya, İtalya, İngiltere, Almanya, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Güney Afrika pazarlarında oldukça güçlü olan şirketin ürünleri yüz altmış ülkede kullanılıyor.